Dilini kemiği olmayan kuklagiller haberden sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kez daha bize sürenin başına geldik. Sevgili seyirciler, internet kullanımı o kadar yaygınlaştı ki hayatımızın her alanına girdi. Internetin bu kadar yaygınlaşması sonucu artık neredeyse tüm aletlerde internete girebilme özelliği arıyoruz. Yani o hale geldi ki yakında internete bağlanabilen düdüklü tencere üretilirse hiç şaşmayacağım. Ve internet hayatımıza girdi gireli artık bir şeyi öğrenmek istediğimizde bir bilene değil de internete girip ona soruyoruz. Peki Türkiye interneti ne kadar kullanıyor? Ne için kullanıyor? İşte tüm bu soruları Kuklagillerin kadrolu uzmanına soracağız. Ee, sayın uzman, e, ya ya sayın uzman, ya ya nerede yine bu adam kardeşim? A, nerede ya Allah Allah. A, Evet uzman beyin bu tür çıkışlarına alıştık.
Buradayım Ferruh Bey.
O yüzden şaşırmıyoruz.
Allah şaşırtmasın Ferruh Beyciğim.
Evet Sayın Uzman siz e, bir araştırma yaptınız ve halkımızın internette en çok neleri izlediğini ve niçin kullandığını sordunuz.
Evet sordum.
Sizin araştırmalarınızın sonuçlarına döneceğiz ama bakalım sokaktaki vatandaş bu konuda ne demiş bir izleyelim. Hazır mı görüntüler?
Hazır Ferruh abi.
A- ya hazırsa girelim kardeşim ne bakıyorsunuz?
Sokak röportajına girmeye 3 saniye, 7 saniye, 2 saniye. Aa girdi abi.
Allah Allah çok enteresan bir tip. Arkadaş oyuncak mı gerçek mi ya? Aa.
Evet sevgili seyirciler, sokaktaki vatandaşlarla internet üzerine konuşacağız. Yanımızda vampir Rıza abimiz var. Kendisi dünyanın tek kan veren vampiri.
Evet saygılar tüm sevenlerime.
Hayırlı olsun vampir Rıza abi. Taksiciliği bıraktın galiba.
Yok Rıfkıcığım bırakmadım.
Ah.
Gece taksiye devam ediyorum. Gündüz kumpircilik yapıyorum.
Ah, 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 ah.
Vampir kumpir diye yeni bir dükkan açtım.
Aa, öyle mi? Çok iyi olmuş. Yakışır abimize. 24 saat aralıksız çalışıyorsun yani. Uykun gelmiyor mu peki abi?
Biz vampirler uyumayız abi. Su uyur, düşman uyur, vampir uyumaz.
Aa, aa, ee, peki Rıza abi senin internetle aran nasıl?
Çok net bir şekilde söyleyeyim, internet benim olmazsa olmazım.
Aa, İnternette ne arıyorsun en çok abi?
Vallahi Rıfkıcığım en çok kan aranıyor ilanlarına bakıyorum. Google'a kan arayan var mı diye yazıyorum. Tıs, Tak kan arayanların listesi geliyor önüme. Kan kan grubuma uyarsa gidip kan veriyorum.
A, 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 aman abi ya, ya <laughs> aman.
Tıs.
Aa.
Pardon Rıfkıcığım, vampirlikten kalan bir alışkanlık istem dışı tıslıyorum.
Ee, senin kan grubun neydi abi?
XR hoş pozitif.
XR hoş mu? RH olmasın o abi?
Ne fark eder ya? Sonuçta haştır önemli olan. Hoş, haş da olur, hoş da. Hem hoş geliyor kulağa, daha hoş. <laughs>
Aa, aa, ee, yani evet e, düşündüm benim de aklıma yattı neden olmasın?
Benim kan grubumun güzel tarafı şu. Herkese kan verir ama kimseden alamaz. Bir tek ineklerden kan alabiliyorum ben. Çünkü biz vampirler hayvan kategorisine giriyoruz.
Aa, aa,
Bak yine kan verme krizim geldi.
aa, aa. Abi ne yapıyorsun? Aa, ama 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 aa, e, ya e,
Aman Allah'ım hemen kan vermem lazım. Gidip internette bir sörf yapayım belki kan arayan vardır.
aa, evet sevgili seyirciler şimdi de al.
Ha geliyor mu? Gel takip et beni gel gel.
Aa Salih Usta hayırdır nereye böyle ya?
Rifkeciğim benim kutuyu İstanbul'a aldırıyorum da.
Demek kötü İstanbul'a aldırıyorsun ha? Hayırlı olsun abi.
Sağ ol işte benim kütük. Biraz ağırdı. Kahveden Mecnun abi rica ettim. O taşıyor sağ olsun. Anam anam. <laughs>
E, hazır görmüşken soralım Salih abi. İnternete giriyor musun hiç?
He, soruya bak. Tabii giriyorum. Anam anam. Giren mi girmen mi? Giren mi girmen mi? Giren mi? E, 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 girerim tabii. Niye girmeyeyim? İnternette odun satışı da var. Niye girmeyeyim? Hem Twitter'da bile varım. Takipçilerim var. Rica itsem yanda böyle etiket yapsanız... Oduncu Salih Usta diye de odun siver takipçilerim artı verse ne olur ya. <laughs>
E, Valla Ferruh Kalender izin vermez ki. Kendisinden başkasının takipçisi artsın istemiyor.
Ya madem istemiş yazın arkadaşlar da takipçi sayısı artsın. Ama arkasından benimkini de yazın ha.
Ben de mi hesap açtırsam acaba?
Peki kahveden arkadaşınız Mecnun Bey'e soralım. Mecnun Bey e, mesela Google'da en çok ne arıyorsunuz siz? He, söyler misin?
Valla kardeşim ben en çok okey'e dördüncü arıyorum.
Google'da mı?
Yok mahallede. Geçen gün okey oynarken bir kavga çıktı.
Anam anam kavga demeyin bana ya. Bak yine odunum titremeye başladı ya. Demeyin.
O kes takasıyla bir kırıştık birbirimize. Anam anam dalan mı dalman mı dalan mı dalman mı dalan
Abi ne
Dalan mı
mı
yapıyorsunuz ya?
dalaman mı
Dalan mı
dalman mı
dalan mı?
dalaman mı?
dalan mı?
Kafa göz yarıyorsunuz. Yakışıyor mu toprağım?
Kardeşim yanlış anlaşıldı.
Ha.
Dalan mı demedik. Dalan mı dalaman mı dedik.
Evet.
E tabi dalaman. Dasa niye dalaman desinler değil mi ya?
Dalaman. <laughs> Salih abi ya.
espri yaptım ya. Ne şakalı espri yapıyorum ha.
Kuluk adam ya.
<laughs> ne güldük ama. Odun lazım mı odun?
Odun.
Neyse bu odun filan almaz. Alsaydı böyle kadar alırdı zaten.
Ne?
Gel Mecnun'um gel ya.
Ha geliyorum ben Salih abi.
Bak bu arada bu kütük sana bek yakıştı.
Bırak edeyim.
Bu kutuyu satayım mı sana vereyim mi isten mi?
Evet sayın uzmanımız vatandaşı izledik.
Çok hoştu doğrusu. Özellikle Erzurumlu amcaya bittim.
E, Erzurumlu amca mı? O yoktu ki oduncuyla vampir Rıza vardı sadece.
Ee, pardon, kamyoncu abiyle karıştırdım.
Kimi?
Hayri Koçtaklı'yı. Neyse, ben sürekli seyredemediğim için kim kimdir karıştırabiliyorum Ferruh Beyciğim.
E, neyse o zaman sizin yaptığınız araştırma sonuçlarına gelelim. E, nedir sonuçlar? En çok ne aranıyor? İnsanlar bu araştırmaya itiraz ettiler mi? Bu sonuçlar olası bir İzmir depremini tetikler mi?
Ferruh Beyciğim, araştırma sonuçlarına göre e, arkadaşlar aynı zamanda ekrana verirlerse çok memnun olacağım.
Tamam verelim.
Verin verin. Ha girdi. İşte gördüğünüz gibi Google'da en çok nasıl zayıflanır aranıyor. Nasıl kısa yoldan zengin olunur aranıyor. Son olarak da öküz altında buzağı aranıyor.
Google'da öküz altında buzağı mı aranıyor?
Tuhaflık işte. Oysa öküz altında buzağı aranmaz diye atasözü bile var. Ne arıyorsun yani? İşgüzarlık efendim. Ayrıca Ferruh Beyciğim internette Facebook ve Twitter'da çok kullanılıyor yani.
Evet Twitter'ı ben de kullanıyorum. Adım da Ferruh Kalender. Çift R ile lütfen. İsmimi takip edebilirsiniz. Ee, arkadaşlar ekrana verelim tweet adresimi.
Verin verin.
Ha, evet. Heh. Ha, tamam işte bu.
İşte bu. Evet.
E,
Ee, Twitter kullanıcıları üzerinde yaptığımız araştırmalara göre, evet işte grafiğimizde görüldüğü kimin, dikkat buyurunuz.
evet.
Her 100 Twitter kullanıcısının 35'i filozof, 15'i gazeteci, 18'i eleştirman, 12'si teknik direktör, geri kalan 20'si de atanamamışlar.
E, gerçekten çok güzel bir Twitter portresi çıkartmışsınız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Uzman. E, sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ne demek efendim? Bir şey değil.
Evet sayın seyirciler bugün interneti ve sosyal medyayı konuştuk.
Konuştuk.
Rakamlar ortaya koyduk. Derin analizler yaptık.
Yaptık hem de ne analizler.
İşte haberde sosyal medyacılık, işte sosyal medyada istatistiksel süreç, işte habercilikte veri tabanlı örneklem diyalektiği.
Evet. Çok doğru. Bunu anlamadım işte.
Zaten ne derler bilirsiniz. Dost ise düşünme ver ömrünü gitsin. Dost değilse bekletme yol ver gitsin.
Hi, aa, vallahi bırakmam.
Teşekkür...
Teşekkürler Türkiye. Unutmayın biz kimsenin kuklası değiliz. Haftası her akşam.
Ya, ya
E, kaçsaydı ya? Ferruh'cuyum kaçsaydı ne olur ya?
19.50'de.
He, he. 19.50'de TRT Haber'deyiz.
Ya
İzleyemeyenler için yayından hemen sonra trthaber.com'dayız. Bekleriz. Çok güzel oldu.
yani sayın uzman vallahi bunun hesabını verici ya ya bir git kardeşim Allah Allah tövbe estağfurullah ya.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.